Merhaba. E, Fissler düdüklü tencerelerde yaşanan genel sıkıntılarla ilgili bilgi vereceğiz size. E, en çok kullanılan modeller bu model. E, Quick serisi, bir de Comfort serisi. Genelde valf sistemleri genelde aynıdır. Bunlarda yaşanan en büyük sorun e, pişirme yapmıyor, sızıntı yapıyor ya da valf bu şekilde yükselmiyor şeklinde şikayetler alıyoruz. Bunlarla ilgili e, yapmanız gereken kısa kontrolleri hemen kısa kısa bilgi verelim. İlk önce e, valf yükselmiyor ile ilgili kontrol etmeniz gereken birinci nokta kapağınızın lastiği. Lastiğinizin iyi durumda olduğunu, yani iç kısmının kavrulmamış olduğuna dikkat edin. E, lastiklerde bu şekilde iç kısımlarda kavrulma olduğunda, yani uzun süre kullanıldığında ürünlerde e, kapağın yan kısımlarından sızma oluşur. E, onun haricinde diğer kontrol etmeniz gereken nokta şurada bulunan valf contası. Valf contası genelde tencerenin içerisinde bulunan maksimum çizginin üzerinde kemikli bir şey pişirdiğinizde e, kaynama hareketiyle yukarıya çıkan sivri kemik uçlarının bu valfleri gördüğünüz gibi delmesiyle ürünün valf sistemini devre dışı bırakır. Yani ürün sürekli buhar tahliyesi yaparak pişmeyi engeller, basınç oluşmasını engeller. Bunun haricinde diğer tip Comfort serisinde de valf contaları bu şekildedir. Bu contalarda da genelde aynı şekilde kontrol etmeniz gereken nokta burası. Bu contalarda da oluşan yırtıklar şöyle kemik kesiği dediğimiz bu tip kesikler oluşur. Onun haricinde tencerenin sağlıklı bir şekilde kullanılması için daha önce de anlattığımız gibi ürünlerde mümkün mertebe orta kısımdan harlı bir şekilde ateş verip içerisinde yeteri miktarda su olmasına dikkat edin. Onun haricinde seviye çizgilerini kesinlikle geçmiyoruz. Az önce bahsettiğim bu kemik kesikleri, valflerin ve güvenlik noktalarının kapanmaması için mutlaka bu seviye çizgisinin altında ürün bırakmaya çalışın. Ürünleri mümkün mertebe içeride kaynama hareketini gördükten sonra kapağı kapatıp takip ediyoruz. Bu şekilde kapağı kapattınız. Şu kısım yeşile dönüyor. Şu kısımdan kısa bir süre buhar atıp sonra valf devreye giriyor. Burada valfte de iki çizgi bulunmakta. Birinci çizgi sebze, ikinci çizgide et ve bakliyat için basınç seviyesini gösterir. İkinci çizgiyi gördükten sonra da alttaki ateşi devam ettirirseniz ürün tahliyeye başlar. Bu tahliye valflerinizin alt kısımlarında yemek atıklarıyla beraber kirlenmeye neden olur. Bu ikinci çizgiyi gördükten sonra en küçük ocak ve en kısık ateşte devam ederseniz valflerde tıkanma, kirlenme olmaz. Aynı zamanda valf contalarını ve diğer aksamı aynı zamanda lastiğinizi de korumuş olursunuz. Ürünü sürekli harlı ateşte kullanırsanız lastiğiniz şu şekilde kavrulmaya başlar ve kısa zamanda özelliğini kaybeder. Düdüklü tencerenizde yaşadığınız sorunlarla ilgili aşağıya bıraktığımız telefon numarasından WhatsApp üzerinden iletişime geçip yardımcı olabiliriz.